Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Oyunumuz üstünde şöyle bir oynamacı yaparız. Herkese yeni bir videoda selam arkadaşlar. Şöyle bir bu videomuzda sizinle Alien Worlds T L M Coin'i inceleyeceğiz. Son durumuna bakacağız. Sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Tıpkı diğer videolardaki gibi. Ve bu videolardan sonra diğer video, tıpkı diğer videolardaki gibi kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bakın Alien Worlds T L M Coin on iki sent seviyesinde seviyorlar. Hmm. Bakın Alien Worlds T L M Coin'de şöyle bir düşen trend var.
Böyle bir yukarı gelelim sağ düşen trendi de. Bakın bu düşen trendi yukarı kırıldı. Bu düşen trendi yukarı kırıldı. Sonra tekrardan retestini yapıyor Alien Worlds T L M Coin. Kritik destek on seviyesinde Alien Worlds T L M Coin tekrardan bir sıfır altı bilir seyirciler. Bakın kritik destek seviyesi geldi aşağıda. Artık bu on sent seviyelerinden yukarı demeli. T L M Coin bir sıfır altı bu arada. Bu arada zaten bu ara altılar. Bir önceki altı sesi gelir mi? Yani market cap'i market cap'i çok fazla bu coin'in. Ee, bu yüzden biraz katını yapsam yani yani en fazla iki, en az en az bir dolara gelir. En az bir buçuk dolara gelmesi de bekliyorum bu arada. T L M Coin tam beş dolara, altı dolara, on dolara, kırk dolara, otuz dolara da görebilir. Ama ben bunları beklemiyorum. Şu için tam görebilir belki yirmi dolara ama e, şu için yani ticket elinde en az bir buçuk doları görmesini bekliyorum. Bir buçuk dolar ile kar var arası bu arada yani. Şimdi kırk dolar beklemeyin seyirciler. Biz öyle şey yapmıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir Alien Worlds T L M Coin'in haberlerine bakalım seyirciler. Şöyle bir Alien Worlds T L M Coin haberleri. Alien Worlds T L M Coin haberlerine şöyle bakabiliyorsunuz. Evet, şöyle bakın arkadaşlar. Evet, o zaman şöyle ben nereden bakalım? Dur dur dur. Son dakika Alien Worlds T L M Coin haberlerine. Şöyle bir şuradan buradan buradan bakalım biraz. Bu siteden şöyle bakın, sadece iki tane haber var. Alien Worlds T L M Coin hakkında. Alien Worlds T L M Coin bir Metaverse projesi bildiğiniz gibi seviyorsak. Düşük fiyatlı üç Metaverse Coin Şubat'ta patlama potansiyeline sahip.
Ee, geçen ay kripto pazarları için oldukça zorlu geçti ve birçok önemli fiyat düşüşleri yaşadı. Bunun ye işte bir doların altında potansiyeli en yüksek dokuz Metaverse coin. iki bin yirmi iki yılında kripto dünyasındaki en büyük trendlerden birisi Metaverse olacak gibi görünüyor kripto. Her şey sonra şöyle bir Alien Worlds T L M coin'e Coin Market Cap'ten bakalım arkadaşlar. Alien Worlds T L M coin Coin Market Cap. Alien Worlds Price T L M coin. Şube bakın. Alien Worlds T L M coin on iki sent seviyesinde seyirciler. Piyasa değeri elli üç milyon dolar, yirmi dört saatlik hacim dört milyon dolar. Hacim piyasada yirmi dört nokta dokuz nokta sıfır altılık yükseliş var. Dolaşımdaki tedarik Dolaşımdaki tedarik dört milyar T L M. Toplam arz altı milyar M L M T L M. Bak tedarik on milyar T L M. Tam seyircinin piyasa değeri yüz yirmi bir milyon dolar seksen. Bakın, bakın Alien Worlds T L M coin'in Türkçesi Alien Worlds e, kelimesinin Türkçesi uzaylı dünyalar. Alien Worlds T L M coin'in arzı altı milyar sevgili dostlar. altı milyar T L M. Şöyle bir bakın sözleşmesine bakalım. Etherscan, Etherscan sözleşmesine bakalım arkadaşlar. Token Ali Token Alien Token Alien Worlds Alien Worlds Trillion. Uzaylı dünya, uzaylı, uzaylı dünyalar trilyon. Trilyon. Maksimum toplam arz toplam arz bir milyar. Toplam arz bir milyar T L M. Sahipler beş bin yedi yüz beş sahipler beş bin kişi ve sıfır nokta sıfır on sekizlik yükseliş var. Bu toplam transferler elli üç bin. Fiyat pazar fiyat sıfır nokta sıfır bir A B D doları yüzde iki nokta kırk altılık düşüş var. Zincir içi piyasa değeri yirmi iki milyar dolar. Dolaşım piyasa değeri elli iki milyar dolar. Token, token sözleşmesi on sekiz ondalık sayılır. Token sözleşmesi on sekiz ondalık sayılır. Dediğiniz arkadaşlar.
Size bildiğiniz gibi hep yayını bitirmeden yayının sonunda yaptığımız şeyi yapacağız seyirciler. Şöyle bir bakalım. Bakın size bildiğiniz gibi bizim bir Telegram alsat grubumuz var. Bu Telegram alsat grubumuza da gelin gelirsiniz. Çok seviniriz seyirciler. Şöyle bir. Bunda tekrardan hmm, demek istedim seyirciler özellikle. Evet seyirciler, biz ne yapıyoruz artık? Bu yayının da şöyle bir sonuna geliyoruz. Güzel bir videomuza like atın, kanalımıza abone olun. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bildirim zilleri de açmayı kaçırmamak için seyirciler. Bir de videonun altına yorum yazarsanız çok teşekkür ederiz. Güzel bir yayın, iyi akşamlar seyirciler. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a ısmarladık.